Yalın. Arkadaşlar, bugün yanımda Kemal var.
Evet arkadaşlar.
Kuzenim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 40 abone olduğum için çok, çok teşekkür ederim. Kemal Ataçelik diye onun da bir kanalı var.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar. Daha geçmeden önce parkura size bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederiz abone olduğunuz. Bu arada abone olmayı unutmayın ikimizin kanalına. Benimkini zaten bilen bilir, bilmeyen bilmez.
Aynen arkadaşlar. Benim kanalım zaten 21 abone. Ben arkadaşlar 50 abone oldum mu canlı yayın başlatacağım.
Arkadaşlar ben de öyle bir şey deneyeceğim. Ama arkadaşlar biz öyle 1, 2, 3, 3, 4 saat yapamayız yani.
Ben yaparım.
Hani neyse. O zaman başlayalım. Orada da hangi oyunu çekelim? Onu yazın.
Aynen ben
Ben 50 abone olmama zaten 7 kalmış. Aa bak bu çok güzelmiş. Burada Heron Poppy bizi izliyorsa
Aynen.
Heron Poppy'nin şeyine girdik. Git git. Buradan yürüsen oluyormuş. Çok zıplamana gerek yok. Arkadaşlar beraber gidiyoruz çok Kemal'i de görün diye.
Aynen arkadaşlar.
Hoppa geldik arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şu şeylere değmeyi unutmayın. Oradaki şeylere. Onlara değdi mi upgrade şey alıyorsun.
Checkpoint.
İşte checkpoint alıyorsun. Hoppa. Kemal beni bekle bari arkadaşlar seni de görsün.
Buradan da aşağı düşeli yerli.
Ne diyeyim? Roblox oynamasın arkadaşlar.
Aynen.
Allah. Orada ekranı gördünüz mü? Neyse arkadaşlar. Şu an var ya sabah 9-10 gibi şu an saat.
Aynen arkadaşlar.
Sizler için video çekiyoruz burada. Arkadaşlar bu arada diğer videoda Roblox'ta veya edit mi yapayım ne yapayım yazın işte arkadaşlar. Edit yapayım diyenler, edit yapayım diyenler abone olsun.
Arkadaşlar burada Yalın bekle bak.
Edit yapayım diyenler abone olsun.
Dur Yalın bekle.
Şimdi kırmızıdan geliyorsun ki.
Hemen.
Ha.
Biliyor. Buyur. Yeşil.
Hoppa Kemal ile açtı. Burada durduruyor. Hazır mısın? Şimdi arkadaşlar yeni geldik. Şimdi arkadaşlar Kemal'le birlikte.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şey söylemeyi unutmadık. Edit mi yap? Edit diyenler abone olsun. Roblox oyun videoları diyenler de like atsın.
Arkadaşlar Doge Türkçe oynayalım mı?
Arkadaşlar yazın yorumlara. Siz bilirsiniz. Ama biz karışamayız. İstediklerini yazacaklar.
Aynen.
Ama arkadaşlar geliştiğimiz oyunlar olursa biraz sıkıntı olacak.
Aynen arkadaşlar.
O zaman da diyecekler ki bugün bunlar Robux mu harcadı? Arkadaşlar biz hayatımızda Robux'umuz olmadı.
Ama benim az bir şey oldu.
Onlardan da bir şey olmuyor zaten.
Aynen 9 Robux falan vardı.
Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. Ha buradan şimdi Kemal yine şeyi açıyor arkadaşlar. Kemal'le birlikte ben de kodu giriyorum. Mavi. Yine mi kırmızı? Kırmızı. Yeşil.
Şimdi arkadaşlar buradan geçeceğiz. Acaba kırmızının üstünden mi geçeceğiz, buradan mı? Buradan geçelim ya. Ne olacak? Evet arkadaşlar, parkuru bitiremeyeceğiz tabii ki de, o kadar da değil.
Ben bitiririm.
Biraz uzun olsun. Belki de sizin için 20 dakika yaparız.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Saat sabah 9.10'u tekrardan söylüyorum.
Aynen arkadaşlar.
O buralar kolay. Çok kolay. Arkadaşlar şimdi gidelim buradan. Buradan gidiyoruz.
Soru soralım mı?
Ne?
Soru.
Bilmem.
Soralım hadi. Arkadaşlar biz kaç kere arkadaşlar dedik. Yorumları yazın.
Aa evet. Onları, o diyenleri sabitleyeceğim.
Hatta kalp bile açacağız.
Hoppa şimdi bu. Aa, buralar hızlandırıyor ama sıkıntı yok. Aa! Aa! Ne oldu orada? Ölme yokmuş ki burada.
Evet.
Ben de bir an öldüm zannettim. Diyorum ki ben de niye düşmüyorum aşağı. Arkadaşlar şimdi hoppa dep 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 kolaymış buralar. Arkadaşlar burası ne olacak? Ha, düştüm ben. Hayır.
Ne kadar sevinç dolusu. Nasıl düşünüyorum?
Ya iki kere bastım yanlışlıkla.
Ana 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 bir şey var.
Kemal beni bekle. Kemal beni bekle. Kemal biraz yüksek sesle konuş da duysunlar seni.
Aynen arkadaşlar.
Biraz zor oluyor. Da o kadar da değil. Arkadaşlar derken aşağı düştüm. Aa, buraya geldim ben.
Ben oraya geçtim.
Burayı mı?
Evet.
Daha yeni mi geçtin? Kemal gördünüz mü? Kemal gördü mü oradan nasıl düştüm ben? Hoppa. Hoppa, şu balonları patlatmamız gerek. Hoppa patla. Hop patla. Arkadaşlar isteyenler de oyuna girebilir tabii ki de. Biz buna karışamayız. Anam.
Ben
Anne, anne, anne. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Perde açma sesleri gelmiş olabilir.
Aynen arkadaşlar.
Sabah 9.10 dediğimiz gibi. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi videonun sonuna kadar diyoruz.
Arkadaş.
Kaç tane arkadaşlar dedik.
Aynen.
Diyenleri sabitleyeceğim. Doğru bilenleri.
Aynen arkadaşlar. Ben de kanalınız varsa ona da abone olurum. Derken aşağı düştüm.
Çok helal olsun. Şimdi arkadaşlar buradan... Anam ne oluyor? Oğlum buralar... Ne olmuş oğlum bu yollara? Bak biraz gittikçe zorlanıyor ha.
Aynen, sen neredesin?
Arkadaşlar, bugün bitirelim mi yoksa part 2'si gelsin mi?
Aynen arkadaşlar.
Eğer bitiremezsek part 2'si gelecek.
Aynen arkadaşlar.
Part 2'sini arkadaşlar Roblox'taymış buna. Part 2'si de yarın veya bugün saat 6'da gelebilir.
Aynen arkadaşlar.
6'da değil hatta ya.
Aynen arkadaşlar. Ne zaman istiyorsunuz o zaman.
Hoppa hoppa hoppa. Ne zaman?
Ama Sorduğum soruyu arkadaşlar. Bunlar da dahil.
Videonun sonuna kadar yani.
Aynen.
Kemal öldü bu arada arkadaşlar. Ben Kemal'i bekliyorum en az. Aa, ben de düştüm. Beni de bekle.
Şurada
Arkadaşlar bu arada zaten arkadaşlar 50 tane parkur varmış. Biz 37'sini yapmışız.
38.
Arkadaşlar aa, bu bara kalanlar da beraber gidelim değil mi?
Aynen.
Yavaş yavaş. Hoppa. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu arada başka hangi oyunu çekelim? Obi mi çekelim? Obi'den hoşlanıyorsunuz. Tabii ki de biz
Veya Doors. Doors gibi bir şey.
Brookhaven'da zaten amaç yok arkadaşlar. Ama isterseniz çekeriz.
Bir saniye.
Kemal yine açıyor arkadaşlar hileyi. Aa. Arkadaşlar biraz benim sesim kısık.
Hile açılmadı.
Arkadaşlar nasıl yapalım? Biz bunun üstünden geçelim. Dermişim. Buradan. Buradan.
Oradan değil oradan.
Buradan. Buradan. Dermişim. Ben de seni neyse. Buradan.
Orada. O da değil.
Arkadaşlar burası çok zormuş.
Hayır. Maviymiş.
Buradan buraya. Buradan buraya.
Ben geçmişim.
Ben geçememişim. Arkadaşlar yardım edin. Kemal beni beklesin bari.
Seni geçeyim mi?
Hayır.
Bak ilk önce mavi, yeşil,
Arkadaşlar. Bu.
aynen. Ondan sonra şu,
Sonra ne?
Şu mavi.
Arkadaşlar Kemal'in bana yardımıyla.
Geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar Kemal beni beklemiyor.
Bekledik ya daha da değil. Bekliyorum adam.
İyi tamam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videonun daha bak 8. dakikası olmuş. Daha like atmasıydı, dilim dolan. Daha like atmamışsınız şu an düşünün. Ne yapabiliriz biz? Şu videoya like atın, buraya kadar izlediyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki Kemal'in kanalında da.
Aynen arkadaşlar.
Onda da dost videoları var. Arkadaşlar Kemal'de de
Kırmızıdan.
Ben de zaten tekte bilmişim ha.
Ben de. Bekler misin beni? Sen üstümde.
Evet tamam. Arkadaşlar Kemal'i bekliyoruz biz de orada beklerken.
Gelmiş arkadaşlar. Aa, burası Norveç bayrağı olmuş ha. Ay Norveç aynen.
Kırmızı yok mu? Kırmızı beyaz.
Allah. Hoppa. Bu arada arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Kemal.
Ben de Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Siz hangi takımlısınız? Yorumlara.
Aynen arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kim bilir kaç tane arkadaşlar dedik.
Aynen arkadaşlar.
Bunları bilenleri sabitleyeceğiz.
Ama videoyu tamamından bileceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tahmin edeceksiniz.
3 bölüm kaldı bu arada arkadaşlar.
Ben görüyorum sonunu.
Ben de görüyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Burada bloklar siliniyor. Değil mi arkamızdan? Anam! Bloklar siliniyor. Çık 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 çık.
O sırada ben şeye düşeceğim. Ben.
<laughs> Var ya bir de burada bizi başa atıyormuş. Ve Heron Papi'nin ağzına ve bitiş.
Girdik.
Arkadaşlar tek de obiyi bitirdik.
Aynen arkadaşlar.
10 dakikada bir obi bitirdik ya. Arkadaşlar sonunda da merak etmeyin diye biz size gösterdik. Sonunda bunlar var. Bunlar Robux'tur. Tahminim. Arkadaşlar acaba ne olacak buralarda?
Bana bak. Yalın.
Hani? Neredesin?
Yukarı bak. Dur yukarı bak yukarı. Dur şöyle yukarı bak.
Hani arkadaşlar Kemal galiba uçan alan almış.
Hayır bak bu arkaya bak bak.
Kemal nereden aldın onu? Kemal'e bakın arkadaşlar, nereden aldın?
Gel götüreyim seni.
Ya
Takip et. <laughs>
nereden aldın ya?
Şuradan işte.
Nerede? Ha, buradan mı?
Ha.
Arkadaşlar ben de aldım. Aldım.
Aşağı çıkacağım. Böyle.
Arkadaşlar şu an ne oluyor? Aa dermişim. Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Süzülüyorum. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar altında merdivenler çıkıyor.
Evet. Ama onlar bir süre sonra siliniyor.
Arkadaşlar bir süre sonra tabii ki silinecek. Arkadaşlar sizlere de başka hangi video çekelim söyleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bitişinde gösterdik. Uuu, ben tekrardan obiye atlayacağım dermişim. Şimdi. Oo, obiye bak. Arkadaşlar. Obi silindi.
Aa.
Arkadaşlar bakın.
Aa.
Bir süre gördüğünüz gibi süremiz 1 dakika 47 saniye kaldı. Sonra da arkadaşlar bizi başka oyuna atacak için bu videoyu kapatmak zorunda kalıyoruz.
Hayır bir dakika o değil.
Arkadaşlar önemli değil.
O değil.
Biz bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.